Bir suç örgütü, silahlı bir suç örgütü. Yemeği tek bir kadın yapıyor, ona güvendiği tek kadın. Çünkü zehirlenmekten çok korkuyor. Ee, Adnan Oktar'ın e, inanılmaz lüks bir hayatı var. Çok para harcıyor. Dönemin e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun o dönemde bu operasyondan haberi olmadığı ifade ediliyor. FETÖ gibi her yerde örgütlenmiş. Yani bir günde yüz kişiyle görüştüğünü görüyorsunuz. Yüzü de avukat yani ve kadın avukat. Bir suç örgütü, silahlı bir suç örgütü. Tarihsel gelişimi de seksenlerin sonunda Adnan Oktar'ın özellikle zengin çocukların etrafında toplayarak bizim de gördüğümüz, benim de şahit olduğum zamanda gençliğimde bir dönem var. O da işte Bebek Camii'de, Ortaköy Camii'de birlikte namaz kıldıkları, yakışıklı kızlarla, erkeklerle boy gösterdikleri, birçok siyasetçinin yanında konuşlandıkları, mecliste, to- özel toplantılarda vesaire her yerde görebileceğin, kendi P R'larını çok iyi yapan bir örgüt. Ama bu suç örgütüne evrilmesi yıllar içinde oluyor tabii ki. Önce bu çocukların paralarıyla, daha sonra da bu çocukların kalan miraslarla her şey örgütün oluyor. Bu çocukların birçoğu ailelerinden kopuyor, koparılıyor. Aileler kötüleniyor ve kendi yarattıkları, Adnan Oktar'ın kendince yorumladığı o dine göre yaşamaya başlıyorlar. Ama bir süre sonra Adnan Oktar artık bir kendi aralarında Mesih gibi görüldüğü için o ne derse o olmaya başlıyor. İşte o andan itibaren de zaten bir suç örgütüne dönüşüyorlar. İşin içinde kara para olduğu, ajanlık faaliyetlerinin olduğu, şantaj ve tehditle para aldıkları gibi birçok mesele var. Bir malikanede yaşıyorlar biliyorsunuz ve o malikane Adnan Oktar'a operasyon yapıldıktan sonra işte geçtiğimiz günlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yıkılan, Adnan Oktar'dan bir Rus milyardere geçen malikane. Orası adeta bir kurtarılmış bölge gibi. Adnan Oktar'ın birkaç mekanı var. Asıl evinde oluyor. Stüdyo denilen bir yer var. Stüdyo dediğimiz yerde sürekli o A dokuz kanalından bildiğimiz çekimler yapılıyor.
O çekimler için kızlar hazırlanıyor ve sürekli Adnan Oktar'a metiyeler düzüyorlar. İşte Adnan Oktar'ı dinliyorlar ve oradan yayın yaparak kendilerine yeni tırnak içinde avlar bulmaya çalışıyorlar. E, o av merkezlerinden bazıları da e, alışveriş merkezleri oluyor. Özellikle de karşıda e, bir alışveriş merkezi, şimdi ismini vermeyelim, orada çok dolanıyorlar. E, yöntem şu: yakışıklı erkekler, zengin görüntülüler, muhafazakar görünüyorlar. İşte kızlarla tanışıyorlar. Önce seninle evlenmek istiyorum diyerek elini bile tutmuyorlar. Bir süre sonra e, bizde vardır biliyorsunuz böyle ciddi ilişki zannedilen şey e, kimsenin birbiriyle el ele tutuşması vesairedir. E, daha sonra artık birbirimize güveniyoruz, zaten de evleneceğiz diyerek e, birlikte olmaya çalışıyorlar ve birlikte e, olmaya başladıktan sonra turnike sistemine giriyor birçoğu. Turnike sistemi de işte mübah diyor, arkadaşı ve başkaları da e, kızlarla ilişkiye giriyorlar. Sonra zaten kayıt altına alınmış oluyorlar ve o evden isteseler de çıkamıyorlar. Bir tür aslında rehin alınıyorlar. E, kimisi böyle Stockholm sendromu gibi e, katiline aşık oluyorlar ama e, kim çoğu da nefret ediyor. Çünkü Adnan Oktar'ın, birazdan konuşuruz, bir ev hali var ki korkunç. Adnan Oktar her kızı almıyor. Yani onun evinde dokuz on kız var zaten. E, Herkes de birer cinsel obje değil. E, muhasebesi var, işte o kitapları yazanlar var. Bunların hepsi de eğitimli kızlar aslında. E, Adnan Oktar herkesi istemiyor. Önce bir bakıyor. Aa diyor, tamam bunu bana ver diyor. Bu kitapta da var zaten. E, istemese de artık onun evinde yaşamaya başlıyor. O, onun evinde yaşamak ne demek? Sabah kalkıyorlar, bir ritüelleri var. Adnan Oktar kalkmadan önce hazır olmak durumundalar. Aynı o da A dokuz kanalında gördüğün gibi. E, işte makyajları tam, mini etekleri, dekolteleri, her şeyleriyle hazır bekliyorlar. Adnan Oktar e, uzun e, penye şortuyla geliyor ve e, ve üzerinde atletiyle oturuyor. Ondan sonra onlar ona gazete okuyorlar. Gazeteyi tutuyorlar. İşte ayakları üşümesin diye e, fön makinesiyle terliklerini, ayakkabılarını ısıtıyorlar. E, yemeklerini yediriyorlar. Yemeği tek bir kadın yapıyor. Ona güvendiği tek kadın. Çünkü zehirlenmekten çok korkuyor. Ee, ve e, Bütün gün onlarla böyle işte kitapları yazılması, bilmem nesi, şusu busu talimatlarını veriyor. Ve bütün gün kızlar ona hizmet ediyorlar. Taciz var. O kızları taciz ediyor tabii ki. Ee, işte bütün günleri de böyle geçiyor. Adnan Oktar çok az dışarı çıkıyor. Çok az uyuyor. Ee, korkuyor. Sürekli ona bir şey olmasından çok korkuyor. Evde çok silah var. Evde herkesin kendi odası ve banyosu var. Banyolara kadar kamera var. Herkes gözleniyor ve o kadınların hiçbiri dışarıya bir ne diyeyim gardiyan diyebiliriz belki. Adnan Oktar'ın bunun yanında ol diyerek talimat verdiği kadınlar dışında kimseyle çıkamıyorlar. Aileleriyle bazen görüşseler de onlarla birlikte gidiyorlar. Doktora gidiyorlarsa da onlarla birlikte gidiyorlar. Çünkü hep üçüncü kişiye anlatılmasından, gerçeğin ortaya çıkmasından çekiniyorlar. Aileler bir süre sonra peşini bırakıyor. Çünkü aileler ile ilgili de sosyal medyada, orada, burada, mahallede biz seni rezil ederiz, bak peşini bırak diyerek onları da tehdit ediyorlar. E, ve e, böyle bir hayat sürüyor. Elvan Bey var. Elvan Baba olarak geçiyor kitapta. E, çocuklarını, üç çocuğunu ve eşini kaptırıyor Adnan Oktar'a ve hala arıyor. Hala çocuklarını merak ediyor. Ama çocukları şöyle bir şey olmuştu, onu anlatayım. Ben bir yayın yaptım Sözcü Televizyonu'nda ve birkaç yayın yaptım. Birinde Özkan Mamati, yani örgütün eski elemanı e, ve örgütü aslında ihbar eden kişi, ondan da bahsederiz. Gerçekten bu işe baş koymuş biri, e, tanıyorum, biliyorum. E, Özkan Mamati de vardı o yayında, Elvan Bey de vardı. Elvan Bey Adnan Oktar'la ilgili birçok şey söyledi ve çocuklarını nasıl alıkoyduklarını anlattı. Özkan Mamati örgütü o kadar iyi tanıyor ki, o kadar hani para kaynağı aynı zamanda. Yani o insanların bindiği arabaların, giydiği kıyafetlerin paralarını da illegal yollardan bulan kişi. Ee, diyor ki birazdan diyor ya da bu akşam Adnan Oktar oturur, talimatını verir hapishaneden bile. Bu kızlar bir video çekerler ve babalarıyla görüşmek istemediğini söylerler diyor. Gerçekten bu o yayından sonra aynısı oluyor. Kızlar Instagram'da paylaştılar, Facebook'ta her yerde paylaştılar. Ve biz ertesi gün yeniden program yaptık. Evet böyle oldu diye. Yani işte birçok kodu var. Mesela bir fotoğraf vardır siyah saçlarıyla cezaevinden çektirdiği photoshoplu bir fotoğraf. Her şeyin bir anlamı var. Hala ben ölmedim, ayaktayım e, mesajı vermeye çalışıyor. Zaten cezaevlerinde de örgütlenmeye çalıştı. Evet, aileler çok önemli çünkü evlatlarına kavuşmak istiyorlar. Birçoğu kavuştu. E, Birçoğu evlendi kızların. E, hukuktan Bilgisayar mühendisliğine kadar okuyan birçok kişi var ama hemen hepsinin kimlikleri değişti. Artık aynı kimliklerle yaşamıyorlar. Dolayısıyla biz de kimseyi kimliğiyle bu kitaba koymam, koymadık ki yeniden aynı kabusu yaşamasınlar diye. Ee, çocuklar var ki kitapta bunu da okuyacaksınız. Orada doğmuş, orada büyümüş ve kaçmış bir ağ var. Ee, anne baba Adnan Oktar'la birlikte aynı şey içindeler, örgüt içindeler. Ama çocuğu, çocuk anne babadan ayrı büyüyor aynı örgüt içinde. Ee, ve daha sonra kaçıyor. Onu da zaten iddianamelere de yansımış bir meseleydi. Ee, Adnan Oktar'ın e, inanılmaz lüks bir hayatı var. Çok para harcıyor. Kıyafetleri özel dikiliyor. E, hep markalar alınıyor e, ve çok para harcıyor. Yani inanılmaz konforlu bir hayatı var. Ve o kadınların hepsinin aynı olmasının da bir hikayesi var. Çünkü Adnan Oktar gençliğinde Ankara'da bir pavyonda bir kadını beğendiği söyleniyor. İddia o ve herkesi de o kadına benzetmeye çalıştığı. Zaten hep aynı prototip. E, doktorları ayrı, bunların estetiklerini yapan kişi ayrı. E, sürekli zührevi hastalıklarda e, muayene ediliyorlar. Onlar da el altından yapılıyor vesaire vesaire. E, İçeriden çıkan silahlar e, o gün e, polisin söylediği şuydu. Yani bizde bile bu silahlardan yok bu kadar demişlerdi. Ve mermiler, silahlar, e, arabanın park edildiği yerler, güvenlikler ki zaten çatışma çıktı e, yakalandığı gün. Böyle Adnan Oktar e, nasıl ikna ediyor insanları bilmiyorum. O insana nasıl ikna olunuyor? Onun cevabını bulamadım. Okumuş okumuş insanların, iyi ailelerin, yani çocuklarının, iyi yetişmiş çocuklarının onun yanında hani ne bulduklarını, e, bir boşluk mu yoksa az önce dediğimiz o Stockholm sendromu mu ben hala anlamış değilim. Özkan Mamati'ye bunu sordum çünkü hani o farklıydı. Yoksulduk dedi ve hani gençliğimizde bir yerimizden yakaladı ve zaten sonra suça bulaştığı zaman suç ortağı oluyorsun ve o suç ortaklığı da seni beraberinde götürüyor. Her yerde adamları var. Bir kere öyle yani eski FETÖ gibi her yerde örgütlenmişler. Evet belki o kadar bürokraside büyümemişler ama e, her yerde adamları var.
Ve inanılmaz bir hukuk grupları var. Asla pes etmiyorlar. Asla işin ucunu bırakmıyorlar. Mesela siz milletvekilisiniz, sizden randevu istiyorlar. Eğer siz ona randevu vermiyorsanız o sizi tanıyan yakın biri vesilesiyle e, randevu alıyor ve yanında giderek yine ona ulaşıyor. E, ben şeyde e, bu Adnan Oktar ilk yakalandığı zaman, o zamandan beri peşindeyim meselenin. E, ilk yakalandığı zaman Saadettin Tantan'a da gittim. Tantan e, İçişleri Bakanı'ydı o dönemde ve doksanların son doksan sekiz olmalı. E, o da bir operasyon yapmıştı ona ama yine çıkmışlardı. Adil Serdar Saçan'ın mücadelesini zaten hepimiz biliyoruz. E, şey demişti bana Saadettin Tantan, böyle çok gösterişli adamlar meclis koridorlarında bana doğru geliyorlardı. Kim bunlar ya dedim. Bunlar Adnancı dediler dedi. Bakın bir bakayım bunlara. Kim hani herkesle tokalaşıyorlar, ediyorlar, çok rahat meclisin içinde dolaşıyorlar. Sonra o dönemin Fazilet Partisi, e, Fazilet Partisi'nin vekilleri ya onlar bizim çocuklar, iyi çocuklardır. Onlarla da çok uğraşmayın diyerek defalarca e, kendisine mesaj e, götürüyorlar. Ve geçmişte de zaten hani Refah Partisi'yle, şunla bununla, Adnan Oktar da sürekli ekranda söylüyordu ya birçok ismi, e, o isimlerle ilişkileri olduğu anlaşılıyor. Tayyip abi de diyordu, evet. Ama e, sonuç olarak bu operasyonda onların e, oluruyla e, çıktı. Bir ihbar geliyor. E, bu ihbar CİMER'e e, geliyor. E, ve CİMER'de mali suçları da ilgilendiren bir ihbar değil. Ama bunlar gidiyorlar dosyaya bakıyorlar ya burada ne var diye. Sonra A dokuzu seyretmeye başlıyorlar. Ya burada çok hani tuhaf şeyler. Bir şekilde bir mali meseleyle ilgili bir ilişkile, ilişkilendiriliyor. Yani o daha polisiye bir şey, belki onlar daha iyi anlatır. Ama e, Mustafa Çalışkan'a, dönemin İstanbul Emniyet Müdürü'ne gidiyor Furkan Sezer. Ben bu işi yapmak istiyorum ve ben bu işin peşini bırakmak istemiyorum diyor. O da emin misin diyor. Hani çok e, şey bir örgüt yani nasıl diyeyim, çok amiyane şekilde pis bir örgüt yani, emin misin? Eminim diyor. İyi hadi sonuna kadar arkanızdayım diyor ve başlıyorlar. E, dönemin e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun o dönemde bu operasyondan haberi olmadığı ifade ediliyor. Bunu direkt polis kaynakları doğrulamıyor ama benim bir gazeteci olarak e, gördüğüm, duyduğum ve Zaten diğer gazeteci arkadaşlarımız mesela Barış Terkoğlu da bunu yazmıştı. O operasyondan haberi olmadığı için zaten daha sonra e, Furkan Sezer'in e, ödüllendirilerek bir örgütü çökerten kişi olarak Kilis'e gönderildiğini görüyoruz. Bu örgütün e, hala elemanları var, yurt dışında elemanları var, yurt dışında malları var. Ama gücü bence Yargıtay kararıyla artık biraz e, şey yaptı. Yani artık kafalarını çıkarabilecek durumda değiller. Neden? Çünkü Yargıtay onayladı ki bu silahlı bir suç örgütü. Adnan Oktar o güne kadar, yani Yargıtay'ın onayladığı güne kadar, şimdi ne, nedir bilmiyorum. Hala e, uslu durmuyor mu onu da bilmiyorum. Ama hiç rahat durmadı. O yüzden de biz birkaç yayın yaparak, farkındalık sağlayarak onun e, daha sonra Adalet Bakanlığı farklı yerlere gönderilmesine sağladı. En son Van'a gönderildi biliyorsunuz. Çünkü olduğu yerlerde barolar aracılığıyla örgütleniyor. Kadın e, avukatlar, genç kadın avukatlar inanılmaz paralar verilerek cezaevine geliyor. Yani bir günde yüz kişiyle görüştüğünü görüyorsunuz. Yüzü de avukat yani ve kadın avukat. Hepsi de gencecik kadınlar. Yani orada da yine bir e, örgüte eleman devşirmeye çalıştığını görüyorsunuz. Çünkü bir vekalet falan vermiyor yani. Hani kimle görüşebilir? Bir tek avukatla görüşebilir. Onun üzerinden örgütlenmeye çalışıyor. Hiç durmuyor. Ben cezaevinden çok mektup aldım. Yani sürekli onunla birlikte yatan, tırnak içinde kedicikler dediğimiz kişiler bana hala Adnan Oktar'ı savunan ve bunun bir kumpas olduğunu söyleyen mektuplar yazıyorlar. Ve bu kadar mağdurla konuşmuş olmama rağmen ve bunların hepsinin yalan olduğunu söylüyorlar. Ben çok mağdurla görüştüm. Yani geçmişte Hürriyet'te çalışırken de mağdurlarla görüştüm. Yani oraya girdiğinde e, adı Akbil olan kartın oradan çıktıktan sonra adının işte İstanbul kartı <laughs> olduğunu bilmeyen, karşıdan karşıya nasıl geçeceğini unutmuş insanlarla e, konuştum. E, dolayısıyla o insanlar çok acı çekmişler. E, çok utanıyorlar onunla birlikte olmaktan dolayı. E, ve e, şimdi gerçekten hepsi kurtulduğu için çok mutlular ve her biri hala mücadeleyi sürdürüyor. Başta Özkan Mamati olmak üzere. Ah, hayır, yani o mektupların arasında, satır aralarında işte gün gelir, her şey ortaya çıkar, İpek Hanım siz de e, o zaman görürsünüz gibi böyle tam tam cümleleri hatırlamıyorum ama altını çizebileceğimiz tehditkar şeyler var ama almadım ben tehdit. Siyaset onları beslediği sürece, siyaset buna izin verdiği sürece tarikatlar, cemaatler Yanı başımızdan eksik olmayacak. Ee, işte bunların, bunlar kapatılmasın diyenler var, kapatılsın diyenler var. Kapatılmasın diyenler e, diyorlar ki kontrol altına alınsın, denetim altına alınsın. Ben Türkiye'de bu yapıların denetim altına alınabileceğini düşünmüyorum. Ne denetim altına alındı ki bunlar alınsın? Kaldı ki her seçim döneminde koca koca liderlerin kapılarına gittiği o şeyhler olduğu sürece bunların hiçbirinin e, bir denetlenmesi söz konusu değil. Yani kimisi uyuşturucu merkezi açıyor cemaatinin içinde, kimisi bilmem ne açıyor ama hepsi bir şekilde suça bulaşıyor. Hepsi bir şekilde devletin içine sızıyor ve ne yazık ki, ne yazık ki ben on beş Temmuz kitabı da yaptım. on beş Temmuz'da hayatını kaybeden sokaktaki insanların aileleriyle konuştum ve o dışarıya nasıl çıktıklarını da gördüm. Yani insan, ne insanlar o tarikatlara, cemaatlere teslim olmaktan vazgeçiyorlar, ne de devlet onların kapısını çalmaktan ve onlara hala ekmek vermekten vazgeçiyor. Bunları güçlendirdiğimiz sürece suç da olacak. Bu kadar yalanın olduğu yerde çocuklara da gençlere de yazık olacak, bu ülkeye de yazık olacak. Yani daha söyleyecek bir şey bulamıyorum artık.